Evet, Bismihi Subhanahu ve min şeyle yusabbihu bihamdihi. Umarım dersimizi hatırlıyorsunuz. Değil mi? Kur'an Kur'an'la ilgili, Kur'an'ın mucizeleriyle ilgili bölümleri okuyorduk. O tekrarları geçtik. Geçen hafta derste ne? Kur'an'ın güneşle alakalı, bir de felsefenin güneşle alakalı, değil mi? Karşılaştırmasını okumuştuk. İşte Kur'an ne diyordu? Siraç diyordu, değil mi? Mesela onu Kur'an niye bu kelimeyi kullanıyor? Felsefe nasıl güneşe bakıyor? Bu kıyaslamayı hatırlıyorsanız eğer kullanıyorduk. Evet. Şimdi Kur'an'ın kelimelerine bak ve o kelime-i Kur'aniyenin suhuleti, basitliği ve marufiyeti, yani bilinmesiyle beraber, yani kelimenin kolay kolay anlaşılır, basit, maruf, bilinen bir kelime olduğu halde nasıl letaif-i maani hazinelerine kapılar ve anahtarlar hükmüne geçmiştir. Hani dedik ya, ince manalar birer kapı, birer hazine iken kelime-i Kur'aniye o hazineye giriş yapmak için bir kapı, o mana hazinesi açılması için birer anahtar haline getiriyor. Mesela dedik ya, tecri kelimesiyle siraç kelimesini, değil mi? Bu kelimelerin manasını rahat anlaşılması. Yani basit ve maruf, bilinen bir kelimedir. Fakat bu kelime, yani tecri yani cereyan, siraç yani lamba. Yani o bir önceki derste izah ettiğimiz gibi dokuz manayı ifade ettik ya, hatırlıyorsanız bir önceki derste bunu anlattık. Oraya dönmeyeceğiz. Her birisi ince manaları, o hazinenin birer anahtarı hükmüne geçtiğini bize o mana hazinesini açıp göstermiş oluyordu. Adeta her bir kelime kendisi için ince manalar hazinesi haline geliyordu. Kur'an güneş hakkında siraç yani lamba tabirini kullanmış. Bu kelime rahat anlaşılıyor. Basit, maruf bir lafızdır yani. Bununla beraber bu kelimeyi Kur'an'ın kainata bir saray şeklinde tasvir etmesi, içinde bütün mevcudatın bu sarayı teşrif eden birer misafirler olan insanlar ve sair zihayat hizmetçileri için levazımat-ı beytiye olarak süslü eşyalar, tezyinatını sürekli gösteren misafirler için hazırlanmış, hizmetçiler ihsar edilmiş olduğunu bu kainattaki bütün mevcudatı öyle gösteriyor. O misafirlere hizmetkar olarak süslendirilmiş şeyler olarak anlatıyor. Bu saray alemi yani Halık-ı Kerim'in azameti kudretini, vüs'at-ı rahmetini, değil mi? Bir nevi veyahut da o müşriklerin taptıkları mabut iddia ettiği en parlak mabut olan güneşin Allah'ın memleketinde musahhar bir lamba olduğunu, camit bir mahluk olduğunu, asla ibadete layık olmadığında ne yapmış oluyor? Göstermiş oluyor. Yani Kur'an her bir kelimesi böyle mazin, e, manalar hazinesinin bir anahtarı. Mesela sen de cereyan kelimesiyle siraç kelimesini ne kadar mana ifade ettiğini anladın. Artık bu kelimenin ifade ettiği mana hazinesine bakarak diğer Kur'an'daki geçen bu kelimelerin her iki kelime. Onun için bazıları mesela e, hiç de bana şey gelmez. E, yani hiç de yabancı gel, yani şey böyle rigid gelmez. Bazı insanlar vardır. Kur'an'ın farklı farklı kelimelerinden farklı manalar türetir. Mesela örnek verelim. Ben bunun örnekleri çok aslında. Çok örnek var. Farklı manalar çıkartı, çıkartılması. İsa Aleyhisselam hayatta mıdır değil midir?
Bu tartışma yapan alimler ve ulemalar orada iki kelime üzerinde tartışır. Birisi vefat, birisi mevt. Kur'an'da bu kelimelere geçer. Biz bu iki kelime üzerine konuştuğumuzda vefat kelimesinde, mevt kelimesinde ölüm olarak yorumlarız. Değil mi? Ama Kur'an vefat kelimesine uyumak olarak ele alır. Mevt ise ölüm olarak ele alır. İsa Aleyhisselam için mevt kullanılmaz, vefat kullanılır. O nedenle ulemalar der ki bak burada vefat var. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam ölmemiştir. Orada mevt kelimesi kullanılmamıştır. Çünkü vefatın bir anlamı da uyku anlamına gelir.
Vefasızlık ondan mı geliyor?
Bu vefa, vefat etti diyorlar ya.
Aynı kök.
Heh, vefat etmek. Hani bir insan vefat ettiğinde biz ona ölüm, Türkçe tercümelerinde ölüm olarak anlatılır. Ama Arapçada mesela tartışma buradan başlar. Tartışma buradan başlar. Bu çok güzel.
Yani uykuda ölümün yarısıdır şey var işte.
Ama ama ölüm değil.
Ve ve e, çünkü biz sizi akşam gece öldürür, sabah diriltiriz diyor.
Tam ölüm değil. Çünkü onun için mevt kullanılmıyor. Sabah diriltiriz.
Direkt.
Evet.
Yani o uyku işte.
Vefat ettiririz.
Evet, vefat ettirir, sabah diriltiriz.
Evet. Ama oradaki mevt kelimesi değil.
Değil.
Yani Kur'an niye orada mevt kullanıyor da orada niye vefat kullanıyor? Halbuki orada el, her nefis ölümü tadacaktır. El mevtu hakkun.
E, vefat şuur.
El vefatul hakkun demiyor.
Evet. Evet.
Yani bu kelimeleri bunun üzerinden böyle bir anlayış geliştiren Kur'an'da böyle bir icaz var. Bu icaz hem anlaşılır, hem basit, hem kolay, hem mana doludur. Siraç kelimesi gibi hani böyle insanların bildiği, şimdi biraz daha e, insanlara e, bir, bir sonraki derste Üstad onu da anlatacak. Böyle bu tarz şeyler var. E, kelimeler var. Mesela diyelim ki örnek. Bazı tefsirlerde insanın şeytana vesvese vermesiyle alakalı, Adem'e vesvese vermesiyle ilgili bir tek kelime, kelime demeyelim, bir e, harf farkı var. Mesela bize dendiğinde, şeytan bize vesvese verdiğinde ne diyoruz? Yuvesvisu fi sudrin nas. Fi diyoruz, fi. Ama Adem için fi kullanılmaz. Li ve illa kullanılır. Niye? Çünkü ona uzaktandır, sana içindendir. Fi içinden demektir. Bir şeyin içinden yapılırsa fi'dir. İlla uzaktandır. Onun için Adem'in hikayesi bizim hikayemiz gibi değildir. Anladınız mı? Mesela neden orada fi kullanılmıyor? Şeytan Adem'e vesvese verdiğinde orada fi, la, fi lafzı yok da insanda fi lafzı var. Bizim için fi var da onun için kullanılmıyor. Mesela. Veyahut da onun babasıyla ilgili Azer. Babası mıdır, dayısı mıdır, üvey babası mıdır? Tartışmalıdır. Onun için peygamberlerin babasında putperest yoktur. Hazreti İbrahim'in babası değildir. Çünkü orada baba kelimesi kullanılmıyor. Ya üvey babasıdır veya dayısıdır.
Anladınız mı? Mesela bu mana, bunu gibi ben örnekli çok verebiliriz. Yani demek istediğim çok çok farklı farklı kelimelerden farklı manalar ve ama bu o toplumun bildiği, alışık olduğu, insanın çok rahat anladığı. Bunu niye anlatıyor üstad? Yani diyor ki bu kelimeler hem çok basit hem çok manaya geliyor. Felsefe gibi hem böyle karmaşık kelimeler değil, değil mi? Ve tek bir şey ifade etmez. Yani felsefe gibi. Onu demek istiyor yani. Yani Kur'an aynı zamanda her bir kelimesi mana hazinesidir. İşte cereyan kelimesi, siraç kelimesi de bunun gibidir. Mesela sonra hikmet-i felsefenin tantanalı kelimelerine, ifadelerine bak. O kelimeler zahiri şaşa, suri paklığıyla beraber sana ne bir kemali ilmiye, ne bir zevki ruhiye ve in, ne insani bir gaye, ne dini faydeyi netice verir. Şimdi diyor ki üstad, beşerin karihasından çıkan o felsefi kelimeler insanın ne dünyasına, ne ahiretine, ne dinine, ne kalbine, ne ruhuna bir fayda teşkil eden bir kemal vermiyor. Belki o kelimelerini dinlediğin zaman ancak sana dehşetli bir hayreti, müthiş bir dehşeti ifade eder. Yani o ruhsuz, neticesiz boş olmuş oluyor yani. Seni parlak, ziyalı tevhidin semasına indirip, semasına indirip muzlim, karanlıklı, kesretin, şirkin derelerine atar, seni sukut ettirir. Şimdi felsefenin güneş hakkında söylediği bazı sözler, ifadelere kulak ver, dinle. Bakalım felsefeci bir adam güneş hakkında ne diyor? Diyor ki güneş dünyamızdan bir milyon üç yüz bin defa daha büyük olup bir kitle azime-i nariye mai'adır. Yani güneşin mahiyeti itibariyle sıvı, akıcı bir ateşten meydana gelmiş. Değil mi? Bir e, onlar hasıla meydana gelen büyük bir kütle yani. Demek önce sıvı bir madde, sonra o madde ateş oluyor, madde katılaşıyor, kütle oluyor, bir azim bir kütle oluyor. İsmine güneş diye bir mahluk karşımıza duruyor diyor. Kendi mihverinde, kendi etrafında dönmektedir. Sonra kütle azimeden parçalar koptu, uçtu. O fırlattığı parçalardan küre arzımız ve diğer seyyareler, gezegenler meydana geldi. Cesametten, yani o kütle cihetinde ve güneşin yakınlıkları, uzaklıkları bakımından muhtelif olan şu azim büyük cürümler, gezegenler ise bu uçsuz, bucaksız hali fezai alemde cazibe-i umumiye ile güneşin etrafında süratle dönerler, hareket ederler. İşte bu cürümlerden herhangi birisi semavi bir hadiseyi tesadüf etmesi, mesela bir kuyruklu yıldızın yanına geçmesiyle yörüngesinden çıkarsa o zaman bütün mazlumu manzume-i şemsiye, küre arzını öyle dehşetli bir derecede her cümeç, yani o azameti çarpışmalar, o parçalanmalar meydana gelir ki semavat ve arz ve içindekiler onda dehşet içinde kalır. Yani yani yer, gök, güneş sistemi hepsi paramparça olur deyip gider, dünya harap olur. İşte şimdi bu felsefe böyle anlatıyor. Yani olayı bak nasıl tasvir ediyor. Kur'an nasıl tasvir ediyor, onlar nasıl tasvir ediyor. İşte bunu dinledikten sonra kendine, nefsine bak. Muhakeme et. Bundan ne anladın? Bu ruhsuz mesele sana ne fayda verdi ve sana ne kazandırdı?
Fesubhanallah, dalalet nasıl hakikatin şeklini değiştiriyor? Başka surete çeviriyor. Halbuki hakikatin hidayete gösterdiği, ifade ettiği güneş sistemi hakkında gerçek nedir? Güneş etrafında seyrerle beraber Fatır Hakim'in emriyle, Halık-ı Kadir'in azametiyle, kudretiyle hareket eden musahhar bir mahluk, muvazzaf bir masnudur. Ve o musahhar mahluk olan güneş ise koca azametiyle beraber Halık alemin memleketinde ancak sema denizinin yüzünde telellüm eden, ışık veren bir katredir ki onun ışığı kaynağı ise nur isminden tecelli eden bir şuadan ibarettir. Şua yani bir parlaklıktan ibarettir. Ve eğer felsefeci anlattıkları kendi meselesi Kur'an'dan iktibas ederek, yani ondan bir parça, ondan nur alıp kendi meselelerine katsaydılar, derc etseydiler, yani kendi akıl fenerinden vazgeçip Kur'an'a dayansaydılar, o Allah o müthiş azametli camit ecram-ı semaviyeyi arziye ile gayet intizamlı, hikmetli vezaifi gördürürdü. Onların emrine musahhar ederek acif faaliyeti yaptırırdı. Ve bu cürümler o Halık-ı kainatın emrine gayet derecede itaat ederler. Yani asla onun emri ve izni dairesinde, değil mi? Hareket çıkışında hareket etmezler onun dışında. Ancak onu havl ve kuvvetiyle dönerler deyip itikat etseydiler, böyle anlatsaydılar, o zaman onların ilminin bir manası, bir faydası olurdu. Yoksa Allah Allah'a vermeseler, onun esmasına dayandırmasalar, yani bütün bu faaliyetleri, bu hareketleri, dönmeleri, meydana gelen mevcudatı kendi nefislerine isnat etseler, cami, şuursuz esbaba havale etseler, o zaman onların akıbeti Kur'an'ın onların hakkında dediği gibi, Kur'an da onlar hakkında ne diyor? Hatırlıyorsunuz. Kim Allah'a ortak koşarsa, şirke girerse sanki o gökten düşüp de parçalanmış. Bu çok güzel bir ayet. Bu çok ilginçtir. Bu tabir. Diyor ki gökten düşüp parçalanmış, kendisini kuşlar kapmış, götürmüş ya rüzgar onu alıp uzak bir yere sürüklemiş gibi bir nesne gibidirler. Kim Allah'a ortak koşarsa, Allah'a şirk koşarsa sanki gökten düşmüş de parçalanmış, sonra havada onu kuş kapmış, götürmüş yahut rüzgar onu alıp uzak yere sürüklemiş bir nesne gibidir diyor. Hac suresinde geçiyor bu ayet, otuz birinci ayette. Üstad eğer şeytanlar güya enenin gaga ve pençesiyle dinsiz filozofların akıllarını havaya kaldırıp dalalet derecesine atıp dağıtmıştır. Küçük, küçük alemde ene, büyük alemde tabiat gibi tağutlardır. Evet. İşte bu meselenin üzerine sair meseleyi sen kıyas et. Yani bu yukarıda izah etmeye çalıştığımız kısaca veciz iki kelime söylendi. Ehli fenni Üstad burada mağlup etmiş oldu. Davalarını çürütmüştü. Artık sair meseleleri diğer Kur'an'ın kelimelerine, yani o işte ceryan ve siraç meselesine olduğu gibi Kur'an'ın ne kadar manidar faydalı konuştuğunu, karşısındaki dikilen o felsefenin ise ne kadar faydasız hezeyanla bulunarak gevezelik yaptığını Üstad şöyle ediyor. Evet, dinsiz felsefe hakikatsiz safsatadır, kainata bir tahkirdir.
Kainata bir tahkirdir. Sözlerde Üstad diyor ki, em Kur'an'ın mesail-i kevniyenin bazısında ibham ve icmali ise irşadi bir lema icazdır. Ehli ilhadın tevehhüm ettikleri gibi medar tenkit olamaz ve sebebi kusur da değildir. Eğer desen acaba neden Kur'an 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 hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi bahsetmiyor? Bazı meseleyi mücmel bırakıyor Kur'an. Bazısını nazar-ı umumiye okşayacak, hissi ammeyi rencide etmeyecek, fikri avamı taciz etmeyip yormayacak bir sureti basirate, basitane, zahirane söylüyor. Cevaben deriz. Felsefe hakikatin yolunu şaşırmış, onun için hem geçmiş derslerde ve sözlerde elbette anlamışsın ki Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor ta zat ve sıfat ve esma ilahi bildirsin. Yani kitabı kainatın maanisini anlattırıp ta Halık'ını tanıtırsın. Mevcudatın kendileri için değil. Yani Kur'an mevcudatın kendisinden bahsetmiyor. Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatını bildirmek için onlardan bahsediyor. Belki mucitleri için bakıyor. Hem umuma hitap ediyor. İlmi, ilmi hikmet ise mevcudattan, mevcudat için bakıyor. Hem hususan ehli fenne hitap ediyor. Öyleyse madem Kur'an-ı Hakim mevcudatı delil yapıyor, bürhan yapıyor, delil zahiri olmak, nazar-ı umumide çabuk anlaşılmak gerektirir. Madem Kur'an Kur'an mürşittir, bütün tabakayı beşere hitap eder. Kesreti tabaka ise avam tabakasıdır. Elbette onlar da irşad ister. Lüzumsuz şeyleri ibham ile icmal etsin de dakik şeyleri temsille takrib etsin. Mugatalara düşürmemek için zahiri nazarlardan bedi olan şeyleri lüzumsuz, belki zararlı bir surette talgil etmemektir. Burayı anladınız mı? Yani felsefe neden Kur'an, Kur'an neden felsefenin bahsettiği gibi bahsetmiyor? Üstad geçen de derslerde söylediğimiz gibi Kur'an Cenab- bu mevcudatı anlatırken Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfat ve değil mi? Onun varlığıyla ilişkili olarak ele alır. Birinci noktası budur. İkincisi konuyu onlar gibi mugatalı anlatmaz. Basit. Çünkü Kur'an'ın muhatabı bütün insan tabakalardır ve en çok da avam tabakasıdır. Dolayısıyla Kur'an onların anlayacağı şekilde. Şimdi o onu da izah edecek. Yani ileride bir e, örnekle oraya geleyim. Orayı anlatmayayım çünkü. Mesela güneş der, mesela güneşe der döner bir siraçtır, bir lambadır. Güneşten güneş için mahiyetinden bahsetmiyor Kur'an. Belki bir nevi onun intizam zemberi, nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam saniyinin ayne-i marifeti olduğundan bahsediyor. Evet, eşşemsu tecri, güneş döner. Bu döner tabiriyle kış veya yaz, gece ve gündüz devarında muntazam tasarrufat kudreti ihtar ile Cenab-ı Hakk'ın azametini ifham eder. Bu, işte bu dönmek hakikati ne olursa olsun maksat, maksut olan onun mensuç hem meşhud olan intizamına tesir etmez. Hem der ki وَجَعَلْنَا الْشَمْسُ siracen. Bu siraç tabiriyle alemi bir kasır suretinde içinde olan eşya insana zihayata ihzar edilmiş müzeyyenat, mat'ubat, levazımat olduğunu, güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtar, rahmet ve ihsan halkını ifham eder.
Şimdi bak şu sersem geveze felsefe der. Bak diyor ki güneş bir kitle azime-i maiye-i nariyedir. Ondan fırlamış seyyaratlar etrafında dönmüş. Cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir. Muvahhiş bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka ruha kemal ilim vermiyor ki. Bahsi Kur'an gibi yapmıyor. Buna kıyasen batinen kof, zahiren mutanttan felsefi meselelerin ne kıymeti olduğunu anlarsın. Onun şaşa suresine aldanıp Kur'an'ın gayet mucizenuma beyanatına karşı hürmetsizlik sakın etme. Evet. Üçüncü nüktemiz. Bazen biz felsefenin böyle çok fazla böyle kullandığı edebi dili, böyle kullandığı kavramlara şey oluyoruz değil mi? Bazen kapılıyoruz. Halbuki Üstad diyor onlara aldanma diyor. Üçüncü nüktemiz. Bir ki Kur'an esas maksatları, asli unsuru neydi biliyorsunuz? Dörttü. Tevhid, haşir, nübüvvet ve adalet ve ubudiyet. Tamam. Sair mesele ise bu asıl meselelerin matlapları, esasları birer vesile, vasıta hükmündedir. Şimdi buraya bağladı konuyu. Kur'an'ın maksadı dörttü. Neydi o? Tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet. Diyor ki şimdi Kur'an güneşten bahsederken bu dört mesele hizmet noktasında dikkate alır. Kur'an kainatı anlatırken bu dört mesele çerçevesinde bunun bir parçası olarak ele alır. Yani tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadetin bir parçası olarak ele alır. Onları hatırlatır yani. Güneşten bahsederken, geceden bahsederken, gündüzden bahsederken, mevcudatın yaratılmasından bahsederken. Şimdi sair meseleler bu asıl olan matlaplara, bak esaslara birer vesail, vesait hükmündedirler. Kavaid-i mukarredendir ki vesailin tahsilinde derinliğe gitmemek. Bir, bir kuraldır. Vesilenin derinliğine gitmene gerek yok. Çok fazla onda derini anlatmaya gerek yok. Yani güneşin büyüklüğü, küçüklüğü, güneş böyle döner, ateşi böyledir, ışığı böyledir, ısısı böyledir, şöyle oluşmuştur. Buna gerek yok diyor. Kur'an'ın üslubu bu değil, yöntemi bu değildir. Fazla tafsilat vererek uzatmaya gerek görmez. Ta ki Kur'an'ın kastetmediği, üzerinde durmadığı konular, mebhaslar işgal ederek asıl meseleyi dağıtmasın. Yani zihin temel unsurlardan uzaklaşmasın. Temel unsur neydi? Şimdi saydım dört tane.
Haşir, adalet, nübüvvet.
Tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet. Ha, bundan unut, bundan meselede bundan uzaklaştırmamak için o konunun tafsilatına girmez. Böylece Kur'an'ın asıl maksadı fevt olup hedefi kaybolmaz yani. İşte bu sırdan dolayı da Kur'an Hakim bazı mesail-i kevniyede ibham yapmış. Yani müphem, kapalı bırakmış. Bazılarında ihmal etmiş. Yani tamamen terk etmiş, bahsetmemiş. Bazılarında ise ihtiyaçtan dolayı kısaca icmali olarak bahsetmiş. Yani mücmel bırakmış o meseleleri.
Ve keza Kur'an'ın muhatapların ekseriyeti mutlakası avam olduğu için de avam-ı nas'ın hakaiki gamize-i ilahinin, yani ne demek? Gamize-i ilahi muğlak demek. Yani kapalı olan esrar-ı ilahiyi fehmine, onları idrak etmeye, temsilin vasıtasıyla olmadan icmal ile onları zihne, zihinle o meseleyi yakınlaştırmaktan anlamaya iktidarları yoktur. Yani Cenab-ı Hak ait olan bir müşkil meseleyi, hakikatleri temsil olmaksızın, icmalden bahsetmeden avam-ı nasıl bunları anlama güçleri yok, zihinleri bunu anlamaz zaten. Hem insanların ekserisi uzun asırlardan sonra ancak ehli felsefenin az kısmına vasıl olduğu ve anladığı müşkil derin meseleleri her vakit idrak etmeye, ona kavuşmaya istidatları, istidatları yoktur, güç yetiremezler. İşte bu sıra binaen Kur'an çokça temsilat kullanmıştır. Şimdi Kur'an'da temsilat niçin vardı? Kur'an'da ne var? Temsilat var, değil mi?
Akla yakınlaştı.
Akla yakınlaştırmak için. Temsilatlar nelerdi? Birer kanundu, değil mi? Birer kuraldı. Birer namusu ilahiydi yani. Evet. Derin hakikatleri temsil hakikatlere ders verilir. Beşerin aklını zihne o meseleye yakınlaştırmak için. Öyle bildiriliyor. O temsilde bir kısım bazı müteşabbihat ayetler, zira o müteşabbihat müşkül olan bazı hakaik ilahiyi anlamak için birer temsil hükmündedir. Ve keza Kur'an ancak asırlar sonra tertip edilmiş çok mukaddematın husulünden sonra zamanın keşfettiği, yani ortaya çıkardığı, beşerin zihni çok zaman geçtikten sonra anlayabildiği bazı mesaile icmalen bahsetmiştir. Yani asıl Kur'an'ın maksadı olan temel unsurlar fevt olup kaybolmasın diye, zihinler tebeî olarak meseleyle meşgul olup asıl hedefinden kaymasın diye. Mesela arzın kürevi olup dönmesi öyle bir meseledir ki çok asırdan sonra ancak bazı felsefeciler buna kavuşabilmiş, bu fikri benimsemiş. İnsanların ekserisi ise çok asırlar sonra ancak bu meseleyi biraz anlayabilmişler. Onun için Kur'an beşerin aklını emret, yani beşerin aklını anlamadığı, ermediği çok derin hakikatleri temsilat yoluyla beşerin aklına yakınlaştırmış. Sonra ona ne yapmış? Ders vermiş. Evet. El Fatiha.
Allahümme salli ala
Allah razı olsun.